Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün değişik bir masat bakıyoruz. Masat nedir? Ee, F.dick Multicut. F.dick Multicut kanallı bir masat. Biraz agresif diyebileceğimiz bir masat arkadaşlar. Hafif. Hafif dişli diyebileceğimiz bir masat. Çok abartılı dişli mi? Yok. Böyle dikoron gibi, dikorondan biraz daha sanki agresif gibi. Değişik, enteresan bir masat. Dişleri enteresan. Pek gözüm tutmadı. <laughs> Pek gözüm tutmadı. Bir bakalım. Böyle yumuşak, tatlı bir hissiyatı var. Kılığa yaptırıyor. Şöyle bir çalışmasına bakalım. Evet. Evet. Demir tozları çıkartıyor arkadaşlar. Ucunda mıknatıs var. Evet. Kıl kesiyor ama Arkadaşlar bıçağın ağzını anormal derecede bozuyor diyebilirim. Muhtemel kanal geçişleri bozuyor. Ya şimdi e, bıçağı çekerken bazı yerler böyle boşa düşebiliyor. Boşa düşebiliyor. Bazı yerleri güzel yapıyor, bazı yerleri bozuyor. Zor bir masat. Gerçekten beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Tercih edeceğim bir masat değil açıkçası. Diş yapısı da pek hoşuma gitmedi. Enteresan. Evet, bir kaza gerçekleştirdik. Bir kaza gerçekleştirdik. <clears throat> Bıçak kesiyor, kestiriyor. <laughs> Ama mikro anlamda bıçağa zarar veriyor arkadaşlar. Bariz zarar veriyor. Yani bunu ben tırnakla anlayabiliyorum. Bariz zarar veriyor. Bıçağın ağzını parçalıyor. Kesiyor mu? Kesiyor. Kesiyor mu? Kesiyor. Şöyle şuradan biraz görüyorsunuz. Evet. Masat bu arkadaşlar. Ama dediğim gibi bıçağı bozuyor. Ben sevmedim.
Çok bozuyor. Başka masatla bir üstünden mi geçelim bakalım. Evet. Evet, toparladı. Arkadaşlar bıçağın ağzını enteresan bir şekilde yaralıyor böyle. Ee, muhtemel kaynaklı sebebi de diş yapısı da olabilir. Ama şu kanal geçişleri böyle, mesela elimi çekiyorum. Elimi çekerken hani şöyle o kanal boşluklarına takılıyor mesela tırnağım, şöyle yapıyorum ya. Ee, yani bıçak mikro anlamda ağzı oraya dalıyorsa o da bozuyor olabilir. Yani kestiriyor mu kestiriyor ama bıçağın ağzını bozuyor. Pek beğendiğim bir tip masat olmadı açıkçası arkadaşlar. Böyle bir <clears throat> bu benim tabii şahsi düşüncem, şahsi görüşüm. Ee, yani ben, ben bunu alıp kullanmam bu şekilde. Yani bu masatın bozduğunu diğer masatla bak şöyle kaymak gibi gelecek. Kaymak gibi gelecek. Buna vuruyorsun. Zaten böyle bir enteresan, böyle tutuyor mu, tutmuyor mu? Tamam öğütüyor. Toz kaldırıyor. Talaş kaldırıyor ama Bozuyor, bozuyor. Net bozuyor. Net bozuyor. Bozuyor. Evet arkadaşlar, şarj bitti. Ee, bu arada <clears throat> inceleme biraz, e, daha doğrusu mas- masat biraz tuhafıma gitti. Mikroskop altında bakacağım bir de bıçağa ne yaptığına. Yani çok zarar veriyor gibi geldi bana. Şimdi <clears throat> yine masatla bıçağımızı bir buluşturalım. Tırnak tutması iyi. Deri kesmesi iyi. Kıl da kesiyor. Çok böyle uçurarak değil ama kesiyor. Şimdi şöyle yakınlaştıralım biraz daha. Şunun ağzına bir bakalım. Nerede lan? Görüyor musunuz? Resmen parçalıyor ya. <clears throat> Şunun ışığını biraz kısalım. Çok parlatıyor. Bunda ayarı yok ki.
Yalnız bayağı iyi masat atıyorum bak. Çizgiyi görüyor musun? <clears throat> Açı hep aynı. Biraz daha biraz daha atalım bakalım ne oluyor. Şöyle yanaklarına biraz yanaklarına biraz atalım. Açıyı değiştirdim. Bakalım ne oldu. Beraber bir görelim yine. Evet, açıyı değiştirdim. Görüyorsunuz. Ama maalesef bozukluk yine aynı.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, agresif bir masat. Ya videonun başında demek istediğim oydu. Agresif bir masat, e, kemiksizcilerin veya işte yağ sinir alanların bıçaklarına iyi gelebilir. <clears throat> Ama kesim, yüzüm vesaire biraz fazla bozuyor bıçağı. Böyle bir masat arkadaşlar. Kullananlar vardır, memnun olanlar vardır, bir şey diyemeyiz. Ee, biz burada incelememizi yaptık. Benim pek hoşuma gitmedi. Ee, Dick iki bin buna göre biraz daha iyi. Yani biraz, biraz kullanılıp e, bu agresifliği öldürülürse, biraz köreltilirse masat, o zaman e, belki istenilen noktaya gelebilir. Ama böyle sıfır haliyle kullanayım dediğinizde olay bu oluyor arkadaşlar. Evet, umarım yararlı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.